Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Solo marka yüzey temizleme havlusunu inceleyeceğiz. Şöyle dikkatimi çeken nokta burası. Deterjan katkılı yüzey temizleme havlusu olarak geçiyor. Deneyenlerin yüzde doksan dokuzu memnun. on saniyede pratik temizlik şeklinde bir sloganı var. Burada şöyle yakınlaştırayım, kullanım şekli var. Ürün bileşiminde de neler var? Şöyle biraz yakından göstereyim. Bu şekilde bir büyüklüğe sahip. Bu arada elinizde yara varsa yarayı yakacak türden bir alkole sahip. Şimdi iz bırakıyor mu bırakmıyor mu? Bir bakalım. Camda, sehpada ve benzeri diğer yerlerde de deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle buradan ıslaklıktan anlayabilirsiniz. Şu an hala kurumadı. Evet, kurumaya başladı. Biraz daha aşağıdan göstereyim. Şu anda tam olarak kuruma sağlandı. Herhangi bir iz, leke ve benzeri yok. Şöyle beyaz bir sehpada deneyelim. Kuruması biraz geç oluyor diğer markalara göre. Deterjan katkılı olduğu için olabilir. Biraz yakınlaştırayım. Şu an kurumak üzere. Evet, herhangi bir iz ve benzeri yok arkadaşlar.
Artık tamamen kurudu. Bir de plastikte deneyelim. Şöyle bir akülü arabamızın üzerini silelim. Evet, gördüğünüz gibi ıslaklık kalmadı. Şimdi bir de aynada deneyelim. Bakalım aynada nasıl olacak. Şöyle birazını silelim. Yani aynada da başarılı diyebilirim arkadaşlar. Şöyle farklı açılardan göstermiş olayım. Gayet güzel. Şimdi bir de cam sehpada deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Cam sehpada hemen kuruyor ve iz bırakmıyor. Şu anda iz yok. Musluk temizliğinde de kullanalım. Bakalım nasıl. Şöyle yan olarak tutalım. Evet, sildiğimiz yer burası. Buraları silmedik. Gayet parlattı. Güzel görünüyor. Dolap temizliği ve benzeri. Evet, burada da gayet başarılı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.